Evet, burası Artvin Yusufeli Demirdöven köyü mahallelerinden bir tanesi. Hemen burada gördüğümüzde bir su değirmeni. Köyün değirmeni bu. Su sesi var orada ama herhalde suyun bol olduğu zamanlarda muhtemelen değirmen işletiliyor, çalıştırılıyor. Karşıda Altı Parmak Dağları gözüküyor. Burası da Barhal Vadisi. Gerçekten zor bir coğrafya. Biz araçla geldik ama yani araçla gelmek bile bayağı bir zor olan bir alan burası. Evet, bu tarafta Altı Parmağın e, devam ettiği sürece de olgunlar var. Kaçkar zirveler hemen buranın arkasında.